Ee, göstereceğim. Bir dakika. Açılsın. Evet. kırk sekiz kademedeyiz. iki kadememiz kaldı. Ve yirmi üç saat kırk dört dakika kaldı. Bugün bunların hepsini yapacağız. Altısının hepsini yapacağız. Ve efsaneviyi sizinle birlikte açacağım. Bakalım karakter çıkacak mı? Öncelikle iki defa tekrar oyna dersem bu sekiz yüz oluyor. Neyse biz ayarlayacağız. Griff. Griff'in iki tane görevi var. Griff'le oynayalım. Ama savaşçı kazanı muhtemelen bu ikisini yaparsak kırk, ee, kırk bir dakika hesaplıyorum. Tamam. Bu dördünü yaparsak bu bu bak Mace ve e, Mace ve beş savaş kazanı silin. Dördünü yaparsak iş bitiyor. Başlayalım. Bunu öldürmemiz lazım. Öldüremedik. Bu kadar kötü olamaz. Şöyle yapalım. Biz birinci görevi direkt bitirelim. Bot gelirse çok iyi olur. Gelmedi. Şu an yedi savaşçı öldürmemiz. sekiz. Evet, güzel. Hala sekiz.
O beni nasıl gördü orada? Abo. Öldüm. Ya. Üf ya. Bir karak bir kişi öldürebildik. <clears throat> Yalnız kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın. Alayım hemen. Bu kalsın. Öldür. Evet, yes. dokuz. Poco geliyor. Çok iyi. Ben öldürdüm. Şurada Poco vardı. Hala orada mı? Evet. İki kişi öldürdük. Oha! Görmedim ha. Görmedim. Ve birinci görevimiz bitti. Bir dakika. Evet, geldim. Bunu yaptık şimdi. Griff'le on beş savaşçı öldür yapacağız. Savaşçıyı yok et. Hem kupa da kasmış oluyoruz.
Kenji olmasın. Kenji ta oralara gitmiş. Burada ama. Bu kutuları toplarsak zaten kazanırız herhalde. Bir kutu daha var. Bu kadar kutu olmasına rağmen yani can hemen öldürüyorlar, tek atıyorlar. Oho. Adam kaç yüklü olmuş. Şuna bak. Ben bunu Dynamike'la yapmam lazım. Bir şey çıkmadı. Bunu ben Dynamike'la yapacağım. Normal yapayım da. Öldürmesinler. Amber falan geldi ya. Amber'ı ölürüm. Ya. Bir. Yes. Neyse. En azından bir savaşçı öldürdük. Aa, bir tane daha da oldu. yüz kredi. üç yüz üç yüz kırk yedi elmas. Şimdi kaça düşüyor? üç yüz kırk yedi elmas. yirmi düşmüş. Çok değil. Şimdi bu düşman yok etle. Ee, tek hesaplaşma savaş kazanı yaparsak bitiyor. Veya bitmiyor, bilmiyorum. Devam. Hadi lütfen bot. Bot gelirse Dynamike'la öldürürüz. Dört kişi. Yes. <coughs> on iki. on üç. O ikisini öldürmem lazım. Yes. Bitti. Bitti. Kaç oluyor? yedi yüz tamam. Bir savaş kazanalım Pearl'le. Bot gelir belki. Bot gelecek muhtemelen. Efsanevi birlikte açacağız. İnşallah karakter çıkar. Lütfen karakter çıksın. Çok istiyorum karakter. Kupaya göre az biraz karakter. yirmi bir bin, yirmi bir bin kupaya göre az. Normalde hepsi yetmiş beş falan oluyor. Göstereyim size yirmi bin kupa olanların yetmiş beş olduğunu. Görev bitti. Sıra son olarak efsanevi açmadı. Gaz var. Öldü. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Efsanevi açma vakti. Güç puanımızı da alalım. Oh, hayır. Ne? Nasıl? Çok az farkla. Mecbur bunu oynayacağız. G G. Suyun üstünde kim var? Bakayım. Evi mi?
Suyun üstünde giden. Juju alayım ya. Juju iyi. Bunu yenersek iki star hediyesi açacağız. Ama tabi X P verirse. Muhtemelen verecek. İnşallah. Ya. Bitti ki. Neyse en azından bir şey olmuyor. Ama günlük D P tamamlanmış. Ne zaman geliyor? Bir saat içinde. Mecbur saklanacağız, savaş kazanacağız. Saklanarak. Hızlıca öldürürler inşallah. Dört maç. Bir şey değil. Yine kupa kasmış oluruz. Hayır. Ya. Olmuyor ki. Navakat'tan deneyelim bir tane. Navakat'tan bunu alayım hızlıca. Günün adayları. Olmazsa mecbur ben tek açacağım. Ya. Değiştirme hakkım olsa değiştirirdim de.
Tam düz yaparsam. Ya. Boşuna gitti. Yendik. on X P veriyorsa. Hadi. Veriyor. Yes. yirmi sekiz ya. üç savaş daha kazanmamız lazım. İnşallah kazanırız üç savaş. Olmazsa mecburen ben kendim açacağım. Veya shorts yapacağım. Son anda az farkla kaçırdık ya. kırk D P ile kaçırdık. kırk. Vur bitsin. Evet. Verir son D P. Ama iki maçı da oynayacağız. Tamam. Chester'a gidin şimdi, hızlı olun. Öldüremiyorlar. Sonunda.
Evet, hızlıca ee, kaç oldu? otuz oldu. Hızlıca iki maç kazanmamız lazım. Hızlıca. on D P vereceğini biliyordum çünkü. Hızlıca iki tane kazanmamız lazım. Gelmiyor bir. <clears throat> Abo. Hadi Kenji ya. Bu maç yenilsek bile veriyor, evet. Direkt A F K kalsam çok iyi olur. Siz öldürün beni. Rahatım. Onlar da A F K kalsın. Hadi ya. Evet, yes. Kaybettik, yendik. Önemi var mı, yok. Son. Son. Efsane için son on kredi. Normalde iki. Ben burada öleceğim. Tak, bu takımlar çok iyi. Bu takım çok iyi, yes. Hızlıca maçımızı bitirelim. Efsanevi geliyor mu? Hızlıca öldür işte. Evet. Bitti. Bitti. İlk defa rakip ta- takımı tutuyorum. Bitti. Hayır. iki X P kala bitti mi gerçekten? Böyle bir şanssızlık olamaz. Bu ne ya? kırk sekiz daha bir de.
Neyse arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay değil de yenildiğimiz için olabilir. Deneyeceğim bir kez daha. Deneyeceğim. Chester alacağım. İnşallah yenildiğim içindir. Tam düz harita. Hayır. Hayır. Ya. Neyse. V V V Vodafone mu? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.